Ölüme hazır mısınız?
Eyvah, ne yapacaksın? <laughs> Hazırım dediğimde eyvah, ondan sonra <laughs> benim yakışıklım tabii ki müminler her zaman ölüme hazırdırlar. Ölüme vuslat denir, kavuşma yani Allah'la e, birleşmek. Çünkü Allah'ın ruhuyuz biz. Allah'tan geldik, Allah'a dönüyoruz. Ruh Allah'a aittir. Bedeni de e, beden gibi ruha göstertir Allah. Beden diye bir şey yoktur. Bedene diye ruha böyle bir gösteri verilir. Ona dışarıda gördüğümüz bu görüntüye de biz beden deriz, bu gölge varlığı. Her an Allah'la iç içeyiz. Ölüm denen şey Allah'ın ruhunun geri Allah'a dönmesidir. Dolayısıyla ölüm denen bir şey olmaz. Allah'ın ruhu zaten hiçbir zaman için ölmez. Sonsuza kadar ölmez. Evet.